Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle slime yapacağız. İlk olarak ılık bir su dökelim. Ve boraks. Toz boraks. Ben biraz yarım yarım koymak istiyorum. Ufak ufak. Ezilene kadar karıştıralım.
Eriyene kadar.
Eriyene kadar. Şu dibindeki bu çıksa. Dibine yapıştı arkadaşlar. Dibine yapıştı, çıkmıyor. Arkadaşlar. Çıkartmaya çalışıyorum. Dibine şurada koyuldu da.
Yardım ister misin?
Dibine yapıştı.
Yok, bir şey olmamış. Gayet iyi. Böyle karıştırmamız mı gerekiyor?
Eriyene kadar.
Yeterli mi?
Yeterli, yeterli, yeterli. Şimdi rengimizi koyalım.
Tamam.
Şöyle kaşığı kenara alalım.
Bunun içine de koyabilirsin. Tamam. Bu ne için?
Dikkatlice.
Renk mi veriyor?
Evet, renk. Rengi de çok güzel arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Rengi sarı gibi görünüyor ama yeşil.
Sarıya da benziyor, yeşile de benziyor.
Aynen öyle. Şimdi birazdan bunu karıştıracağız. Önce bir renk katıcımızı koyalım. Tamamını koysanız yeter. Biraz koymak da zorunda değilsiniz. Şöyle ben dibindekileri çıkartmaya çalışacağım. Şimdi bir güzel onları bir karıştıralım. Rengi her tarafa yer alması için.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar, takip ediyor renk bunu. Arkadaşlar yapıştı.
<laughs>
O yüzden yavaş karıştırmak gerekiyor sanırım.
Evet, onu anladım. Ben anladım öyle olduğunu. Biraz yayılmıyor. Bu biraz sert olmuş.
Bunun içine koyabilirsin elindekini.
Şöyle koyalım.
Kullanmadığında.
Şimdi bundan biraz koyalım.
O nedir?
Tıraş köpüğünden biraz koyalım. Oo, krema gibi. Kase dolana kadar koyalım. Biraz da diğer taraflara. Kase dolana kadar.
Sim kullanacak mısın?
Ama bunu karıştırdıktan sonra karıştırmamız gerek. Arkadaşlar elime bulaştı hep, sonra yıkayacağım videodan sonra. Renginden biraz daha koysak iyi olur. Şöyle dibinde kalmış.
Bence o kadar kalabilir.
Arkadaşlar biraz fazla koymuşum. Biraz kaseden çıktı da benimki. Olsun, şey koyunca biraz renklendirecek. Arkadaşlar ben taşıracak diye korkuyorum. O yüzden yavaş yapıyorum. Siz hızlı hızlı yapabilirsiniz. Benimki çok katı oldu. Ele yapışmasın diye katı yapmışım. Arkadaşlar slime'ın rengi yok. <laughs> Ama güzel oldu. Yapımı da eğlenceli. Ama rengi aşağıda kaldı. En son bunu öğrendim. Rengini en son koymamız gereker. Çünkü rengi yok slime'ın.
Kollarını sıyırabilirsin. Köpük olmaması için.
Slime'ın rengi yok ama arkadaşlar şöyle göstereyim.
Birazdan renklenir bence.
Birazdan renklenebilir.
Şöyle yakından çekelim. Yardım ister misin?
Rengi biraz işte olmadı ama neyse. Ah. Bir büyüğünüzden yine de yardım alın. Ben şöyle bir okşamak istiyorum arkadaşlar. Pamuk
Elinle mi yapsan acaba?
şeker gibi görünüyor.
Sim?
Arkadaşlar simi dökeceğim de rengini almadı biraz.
Evet, rengini almadı gerçekten.
En son dökmemiz lazımmış onu.
Bu sanki köpük oldu.
Yoğurunca olur arkadaşlar. İlk simimizi dökelim.
Simi de dök.
Hepsini döküyoruz arkadaşlar simin. Ben biraz Dökemedim. Şöyle boşaltayım. Yayıyorum arkadaşlar bu simi.
Onu ben alabilirim.
Şöyle veriyorum. Bu simi yayalım, sonra yapımımıza başlayalım elle.
Teşekkürler.
Arkadaşlar ben onu ondan.
Nasıl? Eğlenceli mi?
Arkadaşlar çok güzel. Bizimki biraz şeye benzedi. Küçük oldu. Ama şöyle.
Bakalım. Evet, biraz daha böyle elinde sık ve slime'ı bize göster.
<laughs> Wow.
Az önceki elindekini.
Arkadaşlar o olmadı.
Evet, yuvarlak yap.
Ben çok şey yapmışım. Katı yapmışım. Ama mükemmel güzel.
Şu slime'ı gösterir misin?
Arkadaşlar slime kayboldu. Rengi de yok biliyor musunuz? Ele yapışmıyor arkadaşlar.
Aslında var.
Şunu çıkartalım. Slime'ın kendisi şey burada. Bu da slime oldu aslında. İki slime'ımız var o yüzden.
Evet.
Böyle bir şekilde iki tane slime yapmış oluyoruz. Bu slime'ımıza biraz sim katmamız lazım arkadaşlar.
Şöyle gösterelim.
Buna.
Çok başarılı olmadı ama bence Hira gayet eğlendi.
Evet. Arkadaşlar ama
Son bir şeyler söylemek ister misin Hira?
arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle rengi sonradan koyun. Çünkü biz bir hata yaptık öyle. Biz yani bundan çok koyduğum için çok koymuşum köpükten, o yüzden böyle oldu. Yoksa mükemmel bir şöyle slime'ımızın kendisi bu. Şöyle de göstereyim.
Olsun, bir sonrakinde daha farklı denememiz olur.
Evet, ilk yapmamız olduğu için bu böyle biraz değişik olabilir.
Evet, o zaman
Arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Simlerini şöyle alalım arkadaşlar bunları da. Görüşürüz.
kanalımıza abone olsunlar mı?
Kanalımıza abone olmayı unutun. Aşağıdaki tike basınız.
Unutmayın.
Görüşürüz.